Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en hızlı bıçak olarak bilinen ancak tıp dünyasına çok daha büyük bir miras bırakan Robert Liston'ın hikayesini anlatacağım. Liston, sadece hızlı bir cerrah değildi. Aynı zamanda tıbbın ilerlemesi için risk alan vizyoner bir hekimdi. Anesteziyi ilk kez kullanarak sayısız hastanın acısını dindirdi ve yaşamlarını kurtardı. Onun bu yeniliği, modern cerrahinin temel taşlarından biri oldu. Liston, aynı zamanda birçok öğrenci yetiştirerek bilgisini ve deneyimini gelecek nesillere aktardı. Cenazesine katılan 600 hekimin olması bile, onun tıp dünyasındaki derin etkisini ve saygınlığını gözler önüne seriyor. Bu durum, bize bitkisel ve geleneksel tedavilerde de olduğu gibi, doğru bilgi ve yenilikçi yaklaşımların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Robert Liston, hatalarından ders çıkararak insanlık için büyük bir ışık yakan, gerçek bir tıp kahramanıydı. Unutmayalım ki her büyük ilerleme, zorlu deneyimlerden ve cesur adımlardan doğar.